Evet, bugün herkesin benden merakla sorduğu bir scooter ile beraberim. Şu anda kontağı açık, beni bekliyor orada. Ee, hava otuz dört derece. Honda Forza yedi yüz elli i. Gördüğünüz gibi etrafında şöyle bir döneyim. Eskiden Integra olarak satılıyordu. Şimdi X A D V ve bildiğiniz gibi, e, Forza yedi yüz elli olarak satılıyor. Integra ismi kalmadı. Nedir, nedir bu diyecek olursanız, Honda biliyorsunuz N C serisini üretirken bundan neden bir de şey çıkartmayalım diye düşünmüş scooter. Dolayısıyla N C taşıyıcısının, şasisinin, burada görüyorsunuz motor bloğu böyle aslında içeride. Ve yuk-, şurada yukarıda da şeyi var, benzin deposu var selenin, sele kısmının hemen altında. Neden böyle bir şey yapmayalım demiş. Ve önü on yedi, sanıyorum arka daha küçük, ona bakmam lazım. Ee, bir scooter üretmiş Integra ile beraber. Onu yeni pazarlama stratejisi altında bildiğiniz gibi Forza yedi yüz elli i olarak satıyor. İstiyorsanız gelin üstüne atlayalım ve sürüş izlenimlerimize başlayalım. Kaydetsem. Nasıl?
Çok güzel motor.
Çok zam gelmiş ama.
Ben evet. Bende var, iki yüz elli var. yedi yüz elli hiç görmemiştim. Evet, hiç, hiç görmedim. Kaç kilo bu?
iki yüz otuz beş. iki yüz otuz beş kilo.
iki yüz on kilo.
Bu, ama çok ağır hissediliyor bu. O anahtarsız çalıştırma.
Kaçsız değil mi? Hatta yanında olacak.
Aha.
Benimki de öyle zaten. Cebime koyuyorum.
Evet evet. Aha. Bir bakacağım şöyle sahil yoluna bir gideceğim.
Güzel güzel. Ya Forza güzel motor. yedi yüz elli daha güzeldir.
Güzel ama şehir içi için bence ağır.
Gerisi çok ağır. Abi İstanbul trafiği ara sokaklarına girdiği zaman denge çok önemli bunda. Çukura girdiği zaman yatıyor motor.
Evet.
Yani bunda e, ağır bir de.
Evet.
Kasayı da çok şey yapmışlar şöyle. Yani ağır yüklemişler bunu. iki yüz otuz beş kilo çok ağır yani.
Bayağı.
Ben mesela bendeki iki yüz elli iki yüz on kilo abi hiç şey bayağı bir ağırlık yüklemişler, ben ne yapmışlar ama motor şey yani kalkışta çok yavaş ama tabii yolda uzun gidiyor ayrı.
Evet.
Ama kalk, kalkış çok yavaş. Ama mesela P C şöyle değil. Kalkışta bile hemen uçuyor gidiyor yani.
Doğru. Haklısın.
Güzel motor, güzel motor. Vallahi tavsiye ediyorum. Bir de A D V ben düşünüyorum. Bir de A D V bak.
Evet, bu da o, o bunun çıplağı zaten.
Hmm.
Biraz daha çıplak hali.
Değil mi?
Aha.
Bir A D V düşünüyorum. Şimdi herkes öyle diyor.
Bir de onun te-, jantlar telli.
İyi, güzel motor yani.
Hadi bir gidip geliyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, vitese taktık. Bu alet boşta çalışıyor. Sonra vitese siz takıyorsunuz. Normal bir scooter'ın aksine o işlemi de şuradan yapıyorsunuz. Ama ondan sonra otomatik bir scooter gibi çalışıyor. Şuradan gelene bakalım. Evet, bunda kalkışlarda özellikle sıcak havalarda dikkat etmek lazım. Çünkü hemen yanlıyor. Ee, genel bir takım bilgiler verecek olursak Forza yedi yüz elliyi e, açılışta da söylediğimiz gibi şey yapıyor. E, Integra'nın devamı gibi iş yapıyor. Tabii Integra'dan sonra çok geliştirmişler. Özellikle bu dijital gösterge, e, buna sanırım telefon da bağlanabiliyor. E, şey de yapabiliyorsunuz. Telefonu entegre edebiliyorsunuz. Dolayısıyla gelen giden arama kontrolü falan buradan sağlanabiliyor. E, ön lastik on yedi inç, arka lastik on beş inç olarak seçilmiş. E, sele yüksekliği sanırım yedi yüz doksan santim. Yani ayağınızı kolayca yere basıyorsunuz. Ancak ergonomik olarak belki hemen alışılıyordur ama hiç beğenmediğim bir konu var. O da ayağınızı böyle kapalı parantez gibi tutmanızın gerekliliği ve tek ayak pozisyonu var. Biraz öne biraz arkaya ama ayaklar hep içeri doğru bükük kalıyor. Onu çok beğenmedim açıkçası. Alışmak gerekiyor. Onun sebebi de motorun aslında ayaklarınız arasında önde oluşu. Bu aletin diğer scooterlardan en büyük farkı, e, genel olarak kullandığımız scooterlardan en büyük farkı motorunun arkada askıda değil, hemen benim altımda şasinin içinde oluşu. Şasinin içinde olduğu için de e, çok daha rahat bir ağırlık dengesi sağlanmış. Yani ağırlık merkezi tam ortaya alınmış ve de bu sayede bu ağır motosikletin dengesi daha iyi hale getirilmiş. Ağırdan kastım kaç kilo derseniz e, dolu ağırlığı iki yüz otuz beş kilogram. Ancak yani hissiyatı çok oturaklı olmasına rağmen e, bir scooter olarak düşünürseniz çok ağır. Yani pratiklikten bence bir parça uzak. Ha, İstanbul gibi böyle her gün ben buradan çıkıyorum, e, şeyden, Bahçeli Evler'den evime Ataşehir'e gidiyorum. Oradan da sabah yine şeyden geçip Avrasya'dan tünelden geçip buraya geliyorum gibi mesafeler söz konusu olursa evet, yani böyle ağır oturaklı bir skuter'a ihtiyaç var ama biraz böyle araya dereye girince e, oldukça ağırlığını hissettiren bir yapıda kendisi. Daha önce Honda lansmanlarında, e, lansmanlarından bir tanesinde N C ile beraber Integra kullanmıştım. Onda hissiyat olarak sanki bir parça daha aşağıda oturuyordum. Bunda e, oturma pozisyonu, yani selenin yüksekliği biraz daha yukarı gelmiş gibi hissettiriyor şu anda bana. Ondan farklı olarak bilemiyorum. E, bu benim sadece şu anda hissettiğim bir şey.
Hemen önümde yakıt tüketimi var. Biraz önce yeni yakıt aldık. Ee, oradan çıkalı çok az oldu. Ee, dört nokta üç ile seyrediyor. Ama tabii ben ara ara böyle bir hard diye ne yapıyor diye gazı açtım. Bu aletin gücü üretilmeye başladığı ilk yıllarda, yani Integra yedi yüz elli, pardon Integra yedi yüz olarak ilk çıktığı yıllarda aletin gücü e, kırk sekiz beygir civarlarındaydı. Şimdi yapılan geliştirmelerle ve sonuçta yedi yüz elli olmuş durumda artık. E, büyüten, büyütülen hacimle beraber şeyi, e, gücü elli sekiz beygire yükselmiş durumda. elli sekiz beygir ve yetmiş dokuz Newton metre tork mu? Oralarda bir şey. Yani yetmişli bir sayıda torku var. Tork mesela Street Triple'da da yetmiş tork var. Yani dolayısıyla aslında çok güçlü, torklu bir motosiklet. Zaten alameti farikası da, enteresanlığı da bu torkundan ileri geliyor. N C serisi de öyle. Düşük devirlerde size çok güzel, keyifli bir aralık verdiği için e, yüksek devirleri kullanmadan da gayet aman ne gidiyorum dedirtiyor size. Dolayısıyla o yüksek devirleri kullanmadığınız için de ne yapıyor? E, yakıt tüketimini düşük tutabiliyor. Yani bakın oradan buraya geldim. Evet, şeyi sıfırlayınca hemen düşer zaten ama e, bayağı efektif biçimde dörtlere kadar düşürebildim. Evet, burası bildiğiniz üzere sahil yolu. Birazdan Kennedy Caddesi'ne dönüşecek. Aslında bu surlar, şuradaki e, beyaz mermer kule, ne kulesi deniyor ona? Mermer kule deniyor. İstanbul surlarının son noktası. Aslında onun denizin içinde olması gerekiyordu. Ama gördüğünüz gibi bugün deniz doldurula doldurula e, bayağı içeride kalmış durumda. Mermer kule denmesinin sebebi diğer kulelere göre altının mermerden yapılmış oluşu. Bu yola niye çıktım? Biraz daha sakin, biraz daha yavaş gitmeye müsait. Çünkü burada E D S kontrolü var. Yani hız denetim kontrolü var. Motorlar için çok geçerli değil sanırım. Çünkü şunlar şeyden okuyor, önden okuyorlar. Ama e, arabalarda nispeten burada daha yavaş gidiyorlar. Siz, tabii yine de dikkatli olmak lazım sağınıza solunuza. Evet, bugün hava otuz iki otuz dört derece arasında değişiyor. Şu anda ayaklarıma bir parça motordan, motorun kafası burada olduğu için sıcak geliyor. O çok normal karşılıyorum. Gidişi son derece dengeli. Yakıt tüketimi son derece düşük. Fiyat nedir diyecek olursanız, fiyat tabii son gelen arttırmalarla beraber şu anda Temmuz ayında beş yüz on dokuz bin lira yanılmıyorsam. Ama tabii yani beş yüz on dokuz bin liraya alabiliyor muyuz dükkana gittiğimizde?
Ama ondan çok emin değilim açıkçası. Biliyorsunuz Japonlar e, çok popüler olduğu için ya çok çabuk kapışılıyor, kapanın elinde kalıyor ya da böyle bir takım e, kişiler bunu alıp kara borsaya dönüştürüyor. Dolayısıyla şu anda bu motordan var mı yok mu? Herhalde yoktur. Honda'nın genel e, popülerliği bu konuda da yüksek. Yani bunu tabii ana firmayı çok da suçlayamıyorum. Yani motor popülerse Honda ne yapsın? Ama böyle bir durum var. İnsanlar enflasyondan kaçınıp paralarını koruyabilmek için, çünkü dövizde veya altında tutsanız da, altında o kadar değil de dövizde de bir enflasyon var. Dolayısıyla döviz olarak da bir miktar şeyiniz kayboluyor. Elinizdeki değer. Ee, insanlar da böyle bir araca, bir e, kıymete yatırım yaparak onu ellerindeki değeri korumaya çalışıyorlar. Dolayısıyla motosikletler de buradan paylarına düşen şeyi alıyorlar. Şimdi motorun hissiyatı güzel. Yani bu açık yolda acayip dengeli gördüğünüz gibi. Süspansiyon konforu çok güzel. Oturma pozisyonunu ben Honda'larda genel olarak bir biraz enteresan buluyorum. Mesela bunda da böyle ayaklar böyle fazla böyle yukarıda. Ya bir parça daha aşağıda olsa daha mutlu olabilirim. Yani şöyle biraz daha kendime çekebilsem. Ama motorun yapısı itibariyle fazla kendime çekemiyorum açıkçası ayaklarımı. Bu da e, beni ergonomik olarak biraz huzursuz hissettiriyor. Önemli değil. O kadar şey yapmadım. E, yadırgamadım. Sonuçta bu araç bir scooter. Ama pratiklik anlamında tabii motorun getirdiği ağırlık pratikliğinden bir parça çalıyor. Yani böyle sağa sola dönerken yoğun trafikte veya bir araya girerken insan düşünmüyor değil. Muhakkak ki şöyledir. E, çok alışırsınız bir alete. Dersiniz ki ya ben ona o kadar alıştım ki eldiven gibi oldu. Sağ sol aralara dalarım, şey yaparım falan. O da mümkün olabilir. Alışmak mümkün olabilir. Hızlı alıştıktan sonra da istediğiniz gibi kullanırsınız. Evet, şurada bir şeyi vardı galiba. Ha, şurada bir vites düşürme var. Evet. Evet, şu solda manuel vites düşürme var. Bu peki yükseltmesi nerede? Tam karşıda mı? Yok, onu göremedim. Evet, kendisi zaten vitesi yükseltti. Otomatik beş yaptı. Siz manuel olarak düşürebiliyorsunuz. Bakın şu dört, üç, güzel. Standart modda bu şekilde gidiyor. Peki modları kolayca değiştirebiliyor muyuz? Rain, User, Sport. Sport'u aldım. Evet, gazı kesip vites düşürelim. Evet.
Yani gaz kolunun ayar hissiyatı çok güzel. O anlamda güzel ve kolay ayarlanıyor. Onu insan beğeniyor. Bir de tabii tork bol. Hemen vitesi düşürüp gazı açıyor. Yani sizin vites düşürmenize gerek olmuyor. C V T şanzıman olmadığı için de, yani bizim çok alıştığımız e, C V T şanzımanlı bir şey olmadığı için de, araç olmadığı için de rahatlıkla gücü direkt olarak geri aktarabiliyor. Evet, sahil yolunu geçip Can Kurtaran'a doğru yaklaştık. Önümüzde tam otomatik P C X scooterlar var. Biz şöyle geçelim. Evet, yavaşça. Evet. Hava çok güzel tabii. Ama şey, sıcak. Evet, tabii o ilk hızlanmalar ve motorun tortoru elektrikli gibi. O açıdan güzel. Eskiden şu artının bir de e, eksi vites düşürmenin bir de artısı vardı ka- tam karşılığında. Ha, şurada yukarıda. Ha. Bakalım. Evet, tamam. Onlar simetrikti. Şimdi asimetrik hale gelmiş. Bakın burada düşürme var. Burada yükseltme var. O yüzden bulamadım. Evet, şimdi mesela küçültelim. Sonra gazlayalım. Yükseltelim. Yükseltelim. Ah, şimdi oldu. Evet, bir motoru bu şekilde vites düşüre kaldıra kullanmak harika bir şey. İstanbul'un bu noktasına bayılıyorum. Şurada eskiden bir köşk varmış. Köşkün altyapısı bu aslında, tam önümde görmüş olduğunuz. Burada nefis bir ahşap köşk varmış yukarıda. Şimdi yok artık ama e, buradan denizi izlediğinizi düşünürseniz manzara böyle. E, insanın motoru çekip hemen denize giresi geliyor. Anda tabii tam Sarayburnu'na geldik. Ne oldu? Hemen sıcaklık otuz altıdan otuz bire düştü. Harika. İnsanlar boşuna buraya gelmiyorlar. Beğendim. Sarayburnu her zaman için neden Sarayburnu deniyor? Çünkü şurada yukarıda Topkapı Sarayı var. Ee, o yüzden bu burna da Sarayburnu deniyor. Her zaman için Sarayburnu'nu gezme, rekreasyon amaçlı kullanırlar. Ee, şimdi biraz daha gördüğünüz gibi yeşillik, park düzenlemesi falan yapılmış. O açıdan da bence güzel olmuş. Biraz da dönüş yolu üzerinde motordan konuşalım.
Ee, İstanbul'un Avrupa yakasında geldiğimiz yolun tersine gidiyoruz şimdi. Hemen karşıda Asya yakası çok güzel görünüyor. Hava açık, bayağı e, rüzgar var. Dolayısıyla şehrin üstündeki şeyi, su buharını tahminen alıp götürmüş durumda. Şu anda spor modda ilerliyorum. Yakıt tüketimi üç nokta altı litre. Hemen modumuzu yine standart standarda düşürelim. Ve bakalım testimizin sonunda ne kadar bir şey elde edeceğiz. E, Forza'nın bir büyüyen tarafı da e, poposundaki e, kask bölmesi aslında. Sanıyorum bunda e, bir jant küçültmesine de gidildi. Tam tarihçesini hatırlayamıyorum ama öncesindeki e, şey kask bölmesi sele altındaki daha küçükken Forza'da gördüğüm kadarıyla bir parça daha büyük. En azından epeyce bir şeyler alıyor içine. E, motorun ağır kafası hemen bacaklarımın altında, e, yakıt deposu da hemen burada olduğu için e, ağırlık şeyi de merkezi de oldukça aşağıda. Dolayısıyla yüksek ağırlığını böyle kompanse etmeye çalışmış şeyler, Hondacılar, Honda mühendisleri. Frenler e, her skuterdan bildiğiniz üzere solda arka, sağda ön fren var ve oldukça güç, güçlü frenlere sahip. Göstergede kolay okunuyor. Şu önüne yaptıkları şey e, gölge atıyor güzelce ve oranın e, karanlıkta böyle biraz gölgede kalmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu T F T ekranı her daim rahatça görebiliyorsunuz. Bu motorda kay-, dururken kaymasın diye el freni de var bu şekilde. Şu anda gitmez mesela. Böyle de şey yapılabiliyor. Bir diğer özelliği anahtarsız çalıştırma. Burada görmüş olduğunuz sistemle anahtar cebinizdeyken rahatça, e, çalıştırarak ilerleyebiliyorsunuz. Tekrardan bir yere anahtar sokmanıza gerek yok. Bu arada <laughs> arkadaşlar hava, hava pişiyor. Hava pişiyor. Yanıyoruz. Yanıyorsun Fuat abi. Ah Fuat abi, nerelerdesin? Bir vaktimi ayırıp Fuat abiye de uğramak istiyorum. Yıllar önce, hatta bir yüz yıl önce buralar dutluktu. Şöyle dutluk falan değildi, tamamen denizdi. Denizmiş. Ben de o kadar yaşlı değilim canım. Buralar denizmiş. Dolayısıyla şurada hep söylüyoruz ya, şuradaki Bukaleon Sarayı aslında Bizans'ın yazlık sarayı, şu anda restore ediliyor. Bizans'ın yazlık sarayı denize karşı, denize nazır dururken şimdi denizden epeyce uzak bir noktada duruyor.
Kennedy Caddesi bin dokuz yüz altmışlarda arabaların şehir içine sığmaması sonucunda, e, şehir içinden kastım şu sağ taraftaki sur içine sığmamasından sebep yol, bu şekilde yolu dışarı yaparak daha geniş bir yol elde etmişler. Sanço ve Arkadaşları kanalının yeni bir destekçisi var. Limit Parts. Limit Parts, Volkan Işık grubu altında e, iş yapan bir e, şirket. E, bildiğiniz gibi Motul'ün Avrupa dağıtıcısı kendileri. Aynı zamanda e, ye-, motosiklete ve arabaya dair pek çok performans parçalarını kendileri distribütörlüklerini almış ve getiriyorlar. Uzun süredir bana zaten e, manen e, destek veriyorlardı. Şimdi Sanço ve Arkadaşları kanalına bir de maddi destekte bulunmak istediklerini söylediler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yine manen destek vererek Sanço ve Arkadaşları kanalına Ünal kendi motorunu verdi, e, test için. Çok teşekkürler kendisine. Her zaman için test motorunu firmalardan almak kolay olmuyor. Benim için arkadaştan <laughs> almak daha pratik. Bugün sekizinci etap programı kapsamında e, bir takım videolar çektik. E, balata ve lastik üzerine. Biliyorsunuz motorcunun olmazsa olmaz ve kesinlikle bitmeyen şeylerinden bir tanesi e, lastik ve balata konusu. Onlar üzerine Murat'la konuştuk. Murat Öztürk'le sekizinci etap programında. Sonrasında da e, zaten Limit Parts'ta yapmıştık çekimi. Motoru Ünal'dan kaçırdım. Şu gerçekten şimdi ben Beverly ile gittim oraya. Beverly tabi buna göre çok daha hafif. Gazı çok daha şey, e, çok çevirmek gerekiyor ama gidişi biraz daha esnek ve o hafifliği çok rahatlıkla hissediyorsunuz. O motorun çok hafif olduğunu. Fakat böyle yollarda da bu tabii çok konforlu. Tortoru, akışı, yakıt tüketimi, yani bakın bu motor yedi yüz ellilik, benim Beverly'de üç yüzlük, hatta iki yüz seksenlik. O üç buçuk litre yakarken bu da şu anda işte bu sürüşle üç buçuk litre yakıyor. Ee, ön cam sabit, ayarlanmıyor. Ee, olabilir. Sabit ön camda bir sıkıntı yok. Ee, tabii boydan boya fark edebilir ama şu anda benim işte bir yetmiş yedilik boyumla ileriyi rahatlıkla görebiliyorum. Ee, gördüğünüz üzere. Buradaki önemli kriter şu. Yani bu camın buraya kadar yükselmesi tamam, sizi iyi korur, e, rüzgarı iyi keser ama e, kirlendiği zaman da görüşü çok bozuyor. O yüzden biz motosiklet ve e, scooter sürücüleri bu camın göz seviyemizin hizasında kalmasını istiyoruz ki rahatlıkla şey yapabilelim. E, ileriyi görebilelim. Evet, böyle de bir durum var.
Aynalar konusuna gelecek olursak, kimi arkadaşlar bu aynanın, aynanın gövdeye bağlı olmasını çok beğenmez. Ama e, böyle ağır bir motorda bunun olması iyi bir şey. Çünkü aynaları gidondan kurtarmış oluyorsunuz. Dolayısıyla gidon, sadece gidonu taşıyan ve manevrayı arttıran bir kabiliyete sahip. Yani bakın bu T gidon, T diyorlar buna, T gidonun üzerinde hiçbir şey yok. Sadece kendi işlevini yapıyor. Bir de sinyaller falan var. Ama normal skuterlarda bunun üzerinde, şuraya geçelim de rüzgar sesini biraz azaltalım. Ee, normal skuterlarda gidon üzerinde bir sürü şey, e, ayna, ondan sonra e, benim skuterda far vesaire takılı olduğu için gidonu böyle ağır hoş diye çevirmek zorundasınız. Ama bunda sadece gidonu kontrol etmek zorundasınız. Bunun avantajı da ağır motorun daha hafif hissedilmesi. O çok büyük bir avantaj bu anlamda. Bu aynalar motorun genişliği ve uzunluğu sebebiyle de biraz ileri takılmış durumda ki rahatlıkla şey yapabilirsiniz. Ee, sağdan soldan geleni görebilirsiniz. Oldukça iyi iş görüyor. Hatta aradan rahat geçebilirsiniz diye bakın şöyle katlanıyor mu? Yok, katlayamadım. Ee, tahminen katlanıyordur bir tarafa doğru ama ben şu anda uzaktan katlayamadım. Gayet güzel akıcı gidiyoruz. Bunu tabii e, yarınlar yokmuş gibi <laughs> doksanla da kullanmak mümkün. E, dolayısıyla öyle kullanıldığında da e, tüketim dört litrelere çıkabilir ama e, inanın yani benim tahminim beş litrenin üzerine çıkmıyordur yakıt tüketimi. Boşa aldım. Gayet rahat duruyor. İstiyorsam el frenini çekerim. Ee, otomatik manuel seçenekleri var şurada. Otomatik veya manuelde ilerleyebiliyorsunuz. Manuel aslında debriyajlı bir manuel değil, o da otomatik ama şeylerle, şuradaki artı eksi düğmeleriyle vitesi kontrol ediyorsunuz. Yürümek için de vitese takmak lazım. Alet ilk yürüyüş hızlarında biraz çakır çukur yarım debriyajın etkisini ve sesini gösteriyor. Aslında bunda dual clutch dedikleri çift kavramalı sistem var. Dolayısıyla o çakçuk sesler biraz duyuluyor. Özellikle yavaş trafiğe girdiğinizde. Ama bunun çok bir önemi yok. Yani sizin konforunuzu bozan bir etkisi yok. Rahatlıkla ilerleyebiliyorsunuz. Birazdan trafiğe girince görürsünüz. Yani hafif atılmalar falan yapıyor ama bu ilk versiyonlara göre çok geliştirilmiş durumda tabii ki otomatik vitesin şeyi. Normalde ilk Integra'larda e, şeyde virajda vites düşürme falan gibi şeyler yapıyordu. Dolayısıyla çok şikayet edilmişti ama şimdi tabii e, Honda bu N C'nin otomatiğini çok böyle ileriki bir seviyeye taşıdı. Dolayısıyla artık öyle bir şikayet geldiğini sanmıyorum.
Evet, düşük viteste de alıp yürüyor ama vitesi büyütmek değil de küçültmek, evet, daha iyi atılmasını sağlayabiliyor. Yine kırmızı. Evet, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Güzel.
Forza yedi yüz ellinin elektrikli depo kapağı burada. Bunu yine elinize alıyorsunuz. Tam oturma şeyinin altında bulunuyor. Ee, sele de buradan açılıyor bu şekilde. Gördüğünüz üzere tam bir kask alıyor mu? Eskiden tam bir kask almazdı. Ama bu bayağı derin. Galiba arka lastiğin küçülmesiyle beraber, e, çapının bu, e, tam bir kask alabilir boyutlara gelmiş olabilir. Şu anda tam anlamıyorum. İçi biraz dolu ama durumlar burada böyle. E, arkada da bildiğiniz üzere bu motor zincirle hareket ediyor. Şurada zincir iyice saklanmış bir plastik kutunun içinde. Ayağınızı şöyle içe bükük koymak zorunda kalıyorsunuz. Ya da şöyle dayıyorsunuz. Fakat bu sefer de ayağınızın bir kısmı şurada gördüğünüz gibi dışarıda kalıyor. Evet, gezimizin tü- tüketimi ne oldu? Gelin bakalım. üç buçuk litre. yüz kilometrede üç buçuk litre harcamışız. otuz üç derece hava sıcaklığında. Anladığım kadarıyla bu aynalar ileri doğru katlanıyormuş. Ben geriye doğru katlamaya çalışıyordum. Böyle bir katlama biçimi var. Tabii ileri doğru katlamak trafikten geçerken iyi. Ancak düştüğünüz zaman bunun herhalde kırılmasına mı sebep oluyor bilmiyorum. <laughs> Nasıl olacak? Böyle bir durum varmış. Evet, Forza yedi yüz elli böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Etraftaki gürültülerini de kusura bakmayın. Durumlar böyle. Tekrar görüşmek üzere.